Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Bu bir ZBS reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını ZBS üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. ZBS bunu bilir. 2 saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? 3 milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı ve az bulutlu geçecek. Isparta merkezde gündüz 29 derece, gece 14 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 27, gece 12 derece. Atabey gündüz 29, gece 18 derece. Eğirdir gündüz 29, gece 12 derece. Gelendost gündüz 30, gece 16 derece. Gönen gündüz 30, gece 11 derece. Keçiborlu gündüz 28, gece 17 derece. Senirkent gündüz 30, gece 12 derece. Sütçüler gündüz 28, gece 19 derece. Şarkikaraağaç gündüz 28, gece 10 derece. Uluborlu gündüz 30, gece 13 derece. Yalvaç gündüz 29, gece 13 derece. Yenişarbademli gündüz 29, gece 11 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.